Biliyorsunuz ki ben mezunken 10.000'e girip tıp fakültesini kazandım. Ve mezun sürecimde hep daha Ekim ayından itibaren neredeyse her denemede artı 100 yapmama rağmen 12. sınıfta neredeyse 5-6 ay boyunca 90-100 net arasına takılmış biri olarak bunun nasıl bir psikolojik olarak yan etkisi olduğunu biliyorum. Nasıl mesela? Sizden daha fazla çalışan arkadaşlar, daha az çalışan arkadaşlarınız sizden daha yüksek net yapıyor. Bu psikolojinizi bozuyor. Acaba ben bu sınava uygun değil miyim? Hani çok mu yanlış çalışıyorum vesaire diye düşünüyoruz. Aslında çok basit hatalarınız var. O yüzden artı 100 net üzerine çıkamıyorsunuz. Dediğim gibi 12. sınıfken 90-100 arasında çok uzun süre takılmış biri olarak bunu anlıyorum. Mezunken de hiç artı 100'ün altına düşmedim. Çünkü 12. sınıfken bazı şeyleri fark ettim. Bunların üzerine konuşacağız ama ondan önce ufak bir şeyden bahsedeyim. Söz vermemekle beraber işte haftaya pazartesi günü şey videosu çekeceğim. Videonun konusunu söylemeyeyim, sürpriz olsun ama çok güzel bir video olacak. O videoyu da 17.00'da mutlaka beklerim. Hani hep teoride bahsedilen bir şeyin pratikte nasıl olduğunu göstereceğim ve gerçekten çok şaşıracaksınız. Bu zamana kadar en iddialı videom bu olabilir. Bunun da bir duyurusunu yapmış olayım, ufaktan bir videomun reklamını. Şimdi hazırsanız şu maddelere geçelim. Ben bunu şöyle dikleteyim. Daha iyi görün. Şimdi arkadaşlar ben 12. sınıfta 90-100 arasında neredeyse 5-6 ay takılmış biri olarak şu 3 madde yüzünden takıldığımı fark ettim mezun senesinde. Şimdi bunlara yavaştan girelim. Birincisi bilgi eksikliği. Bunu açıyorum. Sosyal, fen, geo. Ne demek istiyorum? Mesela diyelim ki sen sayısal öğrencisin, tamam mı? Aslında normalde diyelim ki şöyle düşün. Mat'tan 33-34 yapıyorsun. Türkçeden 33-34 yapıyorsun. Hadi diyelim topla 75 olsun. Ay 70 olsun. Bir fenden de 15 yapıyorsun. 85. 100 olması için ne olması lazım? Sosyalin artı 15 olması lazım. Sosyalin de artı 15 olması için kendinizi kandırmayın burada. Artık siz de gördünüz 2024 yılında gayet de bilgi sorusu hem de abartılı bir şekilde sorulabiliyor. Yani bilgi sorusu da çıkabildiği denemelerde sizin artı 15 yapıyor olabilmeniz lazım. Ortalama netler üzerinden konuşuyorum. Hani bu zamanda 39 ay TYT matematikte yapıyor olabilirsiniz. Ama şurada demek istediğim şey sizin sosyal olarak bilgi seviyenizi arttırmanız lazım. Sadece yorum üzerinden gidemezsiniz. Bu benim 12'de yaptığım hatalardan biriydi. Tabii ki bunu ne zaman yapabilirsiniz? Diyelim ki AYT'de 65-60'lı netlere geldiniz. AYT'de iyi bir temeliniz var. Hani sosyale de 2 günde bir 2 saat ayıracak kadar şeyiniz olacak, lüksünüz olacak. Bu durumda evet sosyalden bilgi çalışabilirsin. Senin bu lüksün var. Peki sosyalden bilgi şeylerine nasıl çalışacaksın? Sana burada kitap önereceğim. Kesinlikle sponsorluk yok. Zaten çok bilinmeyen bir yayın. ENS yayınları olması lazım. Tarihin sarı bir kitabıydı ve şey vardı. Semih de kullanıyordu bu arada. Onu önermiştim. O da çok beğenmişti. Sarı bir şey var. El yazması şeklinde. Tarihi sarı çok güzel. Onu şöyle yap. Mesela diyelim ki bir Özdebir'e girdin. Şey sorusunu yanlış yaptın. Islahat sorusunu yanlış yaptın. Aç oradan Tanzimat, ıslahat, meşrutiyet hepsini oku yani.
Ki akılda güzel bırakıyor. Ben mesela kültür derslerine girdim tıpta. Orada mesela o bilgilerle gayet çözebildim. Sosyali bu şekilde kafadan siliyoruz. Şimdi eşit ağırlıkçılar için fene değinelim. Şimdi eşit ağırlıkçılarda feni bence şöyle yapabilirsiniz. Diyelim ki yine AYT matematiğiniz orta ya da ortanın biraz üzeri ise ve ilk 1000, ilk 3000, 4000, 5000 gibi bir sıralama istiyorsanız feniniz de biraz iyi olması lazım. Hele ilk 1000 istiyorsanız neredeyse bir sayısalcı kadar iyi çözmeniz lazım. Bunun için de fen için size önerebileceğim şey en basit olan dersten, aslında sizin ezberleyebildiğiniz bir ders olduğu için biyolojiden başlayabilirsiniz. Biyoloji ve kimya. Ne bileyim mesela haftada 3 gün buna ayırabilirsiniz. 2 saat, tıpkı sayısalcıların yaptığı gibi mesela. Bu şekilde emin olun siz kimya biyolojiyi süpürürsünüz ya. Zaten AYT matematiği iyi olan bir eşit ağırlıkçı gerçekten zeka seviyesi gayet ideal bir seviyededir. Yani feni anlayabilecek düzeydedir. Yani bir sıkıntınız olmaz. Bu arada o netlere sahip olmayan eşit ağırlıkçının da beyni yeter. Yanlış anlamasın. Ben sadece iyi sıralamayı isteyen eşit ağırlıkçılar fende de daha çok iyi yapma baskısı oluyor ya, özellikle onlardan bahsettim. Hani kimya biyolojiyle başlayın. Haftada 3 gün gayet iyi, okey. Bir hocadan dinleyin. Burada hoca tavsiyesi vermeyeceğim. Onu siz kendiniz karar verin. Birer kaynaktan çözebiliyorsanız çözün ama çözemiyorsanız da burada şey önerebilirim. Kimya bilenin TYT kimya denemeleri var. Onlara bakabilirsiniz. Çok güzel pekiştirir. Biyoloji için de siz karar verin. Fizik için de fizik evime mutlaka bakın. Fiziğe geçtiğiniz zaman. Kimya biyoloji bence eşgüdümlü götürün. Ondan sonra bittikten sonra fiziğe başlayın. Optik ve dalgaları, özellikle optiği sona atın. Böyle basitlerle başlayın. Madde ve özellikleri vesaire. Feni bu şekilde sizden eleyelim. Bir de siz eşit ağırlıkçısınız. Mesela sayısalcılar gibi hani olur da işlemli gelir diye düşünüp TYT Fen'de fizikte işlemli sorulara bakmayın. Zaten sormuyorlar da hani sayısalcıya bakmak zorunda kendi alanı olduğu için siz bakmasanız da olur. Genel olarak yorum sorularına bakın. Yani birkaç mantığını anladıktan sonra. Mesela basınçta yani işlemli yok işte şu HDG'dir vesaire yerine yorum sorularına bakın. Şimdi ondan sonra geometri. Ben geometri için şunu diyorum. Mesela TYT genel denemede 20 artı yapıldığı zaman bence artık TYT matematikten deneme çözülmemesi gerekiyor diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Benim düşüncem bu şekilde. Yani TYT genel denemesi 20 net yapılıyorsa bence TYT matematik adına soru bankası çözülmemeli. Ama geometri, üçgenler falan dahil olmak üzere bence Nisan ayına kadar çözülebilir. Hiçbir sıkıntı yok yani geometride bir sıkıntı yok. Geometrinin oturması bayağı uzun sürüyor ama matematikte artık TYT matematik üzerinde konuşuyorum. Bakın. Konu kısmından ziyade problemde birkaç şey öğreniyorsun. Tamam artık yallah hadi uzun sorularla uğraşıyorsun. Bilgi çok kısıtlı ama geometride gerçekten bilgiler var. O yüzden de geometriden eşit ağırlıkçılarda, sayısalcılarda bence Nisan ayına kadar gayet de şey çözebilir. Soru bankası çözebilir. Bunu geçtim. Yavaş çözme. Şimdi yavaş çözmenin bence en büyük eksikliği tabii ki de branş denemesi çözmek. Hani burada branş denemesi çözebilirsiniz. Burada geleneksel bir tavsiyeden ziyade farklı bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu da strateji hatalarına kayıyor. Şuraya kayıyor. Bu arada yavaş çözme konusunda sıkıntınız varsa bence eşit ağırlıkçıda, sayısalcıda haftada 3 TYT matematik çözmesinde hiçbir sakınca yok bence. Ben öyle düşünüyorum. Hani haftada bir falan bence çok az. Hani 2 günde bir gün aşırı çöz. Çünkü zaten mesela sayısalcı AYT feni gerçekten çok kısa sürelerde çok iyi netlere çıkarabilir. Ama ben TYT matematik, AYT matematik için öyle olduğunu düşünmüyorum. Yani temeli varsa okey tamam ama hani ortalama düzeydeyseniz ve çok iyi seviyeye gelmek istiyorsanız bence daha şimdiden işin ucunu sıkı tutmak lazım diye düşünüyorum. O yüzden de haftada 3 çözmekten gocunmayın bence. Gocunmayın. Gocunmayın değil. <laughs> Strateji hataları. Ya bak ben burada şunu düşünüyorum. Tamam, Bekir Avşar bir shortsunda bundan bahsetmiş. Ona denk geldim. Diyor ki şu yüzden bile sınavı çok kaybeden insan var diyor. TYT denemesine başlıyor, tamam mı? Gerim gerim geriliyor. Çok da iyi öğrenci diyor mesela. İlk yüzlük öğrenciyken 30 bininci olmuş diyor. Şöyle anlatıyor Bekir Hoca. Diyor ki TYT Türkçeden başlamış öğrenci, tamam mı? Zaten çok gergin. Soru kolay olmasına rağmen uzun olduğu için birinci stresten okuyor, anlayamıyor, çözemiyor. İki anlıyor, çözemiyor. Üç anlıyor, çözemiyor. Dördü anlıyor, çözemiyor. Sınavda 10 dakikası gittiği için normalde aslında 150 dakikayı bırak 110 dakikada bile denemeyi çözebilecek kapasitede biriyken psikolojik olarak o 4 soruyu 10 dakika harcadığı için sınav anında çöküyor ve iptal oluyor. Hatta bu yüzden sırf TYT'yi bırakıp gidenler de varmış. Ben burada şunu önermiştim. Hatta birkaç tane eleştiri gelmişti o video. İşte fen sosyalden başlayıp Türkçe matematik, yani birazcık Türkçeden başlamayın demiştim genel olarak. O videoya gelen eleştiriye yönelik Bekir Avşar'ın o videosunu izlemeyi tavsiye ediyorum bu kişileri. Yani şunu söyleyeyim size. Stratejik hata. Bence TYT'de en önemli unsur genelde Türkçe ile ilgili oluyor. Bu stratejik hatanın başat unsuru. Çünkü genelde %90 Türkçeden başlıyor ve Türkçe'de ilk anda stresli oldukları için çok vakit kaybedebiliyorlar. Bu birincisi. İkincisi stresten çözüyor ama yanlış çözüyor olabiliyor. Yani TYT Türkçeden başlamak bana çok kumar oynamak gibi geliyor açıkçası. Ben hiçbir zaman denemelerde Türkçeden başlamamıştım. Bence benim mantığıma göre, yani siz de mantıklı düşünseniz mesela. TYT genel denemesine başladığını hayal et. İlk anda en stresli olduğun anlardır değil mi? Yeni başlıyorsun. Daha ilk soruya böyle adımını atıp işaretleyeceksin falan böyle. Çok gergin anlar. Peki böyle gergin anlarda mantıklı olan nedir sence? Şunu soracağım size. En bilinmez olan bir denemede 39 yapıp diğer denemede 30 ya da 25 yapabileceğiniz Türkçeden başlamak mı? Yoksa en kuvvetli olduğun alandan başlayıp turlayıp bir 15-20 soru çözdükten sonra özgüvenini tavana çıkartıp ondan sonra denemenin ortalarında Türkçe'ye dönmek mi mantıklı? Bunu bir düşünün. Mesela benim fenim sosyalim çok kuvvetli. Çünkü şurada dediğim bilgi kısımlarını iyi çalışmıştım. Ben mesela fene geçiyordum, hiç takılmadan 15 tane soruyu çözüyordum seçe seçe. Sonra sosyale geçiyordum. 10 tane çözüyordum. Ben 25 dakikada zaten pardon 15-20 dakikada zaten 25 soru çözmüşüm. Özgüvenim tavan. Bu şekilde Türkçe'ye giriyordum. Bir de ilk 4 soru sözcükte anlam ben genelde çok takılıyordum. Yani sözcükte anlamdan bence başlamayın.
Onu geçiyordum. İşte DBX ile başlayıp paragrafın ortalarında geziniyordum. Böyle 20-25 soru işaretledikten sonra baktım sıkılıyorsam şayet, akmıyorsa ki zor Türkçelerde özellikle TYT'nin son senelerine baktığım zaman Türkçe bence kasıntı yani. O zaman matematiğe geçiyordum. Türkçe'de 20 tane falan işaretledikten sonra matematikte 15-20 soruyu da 15-20 dakikada çözdükten sonra seçe seçe sonra bu sefer Türkçe'ye geçiyorum ve bu anlattığım şey inanılmaz bir özgüven getiriyor. Hani sizin bilgi kapasiteniz ne olursa olsun arkadaşlar. TYT çözmek bir strateji işi. Gerçekten strateji işi ve bu strateji olayını bozan genelde Türkçe oluyor. Hani Türkçe'de bataklığa saplanmak, ben bunu söylemiştim. Direkt denemenin ölümüyle gerçekleşir. Yani denemenin ölümü dediğim 110 yapan birine göre 95'tir bu. 95 yapan birine göre 80'dir. Dedim ki Türkçeden başlamamak bir zaruriyet değil arkadaşlar. Bir zorunluluk değil. Ama yaptığım zaman ben çok faydasını gördüm. Bunun acayip faydasını gördüm. O yüzden size bunu şiddetle tavsiye ediyorum. Dediğim gibi TYT çözmek evet bilgiler vesaire olsun ama büyük oranda da stratejik bir olaydır. Ve ben bu olayda Türkçeden başlamadığım zaman mezun senemde genelde hep öyle çözdüm. Çok faydasını gördüm. Size de bundan bahsedeyim ve bu defteri de burada kapatalım.